Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X oynuyoruz. Arkadaşlar P K X oynarken kanalıma abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi hemen videoma geçelim arkadaşlar. Biraz antik kuntik şeylerle uğraşıyorum. Sorry. Şimdi şöyle siyah noktaların içinden geçelim birlikte. Arkadaşlar birlikte siyah noktaların içinden geçerken biraz kanalıma abone de olmayı unutmayın şimdiden. Neyse hadi birlikte P K X'e girelim. Arkadaşlar P K X'e girerken şarjım da olma, olsun yani, değil mi? Olsun bir zahmet. Arkadaşlar olur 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 olur. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki kızın, yani şuradakinin. Neyse hadi gelin boş verin ya ama şu kızı ben üstünü saçını falan çok beğenmiştim ve ben bunu alamadım. Benim eski hesaplarımı buldum. O Aralık'tan kalma hesaplarımı buldum. Yani iki bin yirmi dört Aralık, bir dakika. iki bin yirmi dörtten kalma hesabımı buldum. Yani şöyle iki bin yirmi üç desek, pardon iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, bir de iki bin yirmi dört arkadaş işte, neyse. Şimdi bugün pet takası yapacağız arkadaşlar sizlerle. Bir ünlü olamadım bitti ya. Ciddi bu ara ünlü olamadım. Ünlü ol-, olsam gerçekten ciddi çok sevinirim. Şimdi ben bir dakika şurada yürüyemiyorum. Hı, tamam. Ablamıza bak. Güzel olmuş. Ben de bu saç falan aldım. Gittim. Biraz garip garip şeyler aldım. Ben gittim topuklu ayakkabı aldım. Kulla- kullanıyor muyum bilmiyorum yani. Kullanırım <laughs> belki. Ee, yani şimdi arkadaşlar birlikte P K ananı bir şey oldu sandım bu arada, sonra küfür ettiğim için. Şu bayağı ilginç bak. Bunu böyle işaretleyelim. Arkadaşlar ben şey yapıyorum, böyle güzel kıyafet yapanları puanlıyorum. Yani puanlama yaparken izin almıyorum ama o yüzden özür dilerim. Gerçekten. Az önceki erkek de güzeldi bu arada. Ben tam girmeden önce vardı bu şey pet takası öndeydi.
Neresi? Neresi? Tamam. Girdik arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Şu kız kaçıncı seviyede? on dokuzuncu seviye, tamam. Bazı kişiler çünkü öyle, neyse tamam, istek attılar. Şöyle kişi. Bir dakika. Bu. Ben de e sen Joker sadık dostunu ne yapacaksın? Hı, elinde ne var? Şunun. Elinde olan çok kişinin şeyleri böyle göz görmüyorum yani, bir, göremiyoruz. Yani çünkü oyuna hani böyle şey partiye falan giremiyoruz. Hatta yazayım şimdi. Şimdi nerelere giremiyoruz ve neler parti partiye giremiyoruz. İkincisi ee, şey oluyor, donma. Donma. Yani arkadaşlar, yani kendi kendine zıplayabiliyor. Ya bunların hepsi oluyor vesaire, daha çok şeyler olur da. Kendisi ben silmek istemiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bunların hepsi oluyor. Ve ben bunlardan çok sıkıldım. Arkadaşlar yani bunların ya partiye katılamıyorum. Hatta şimdi size de göstereyim. Çünkü çok kişi bana inanmıyordu. Yani de yani bazıları girebiliyormuş mış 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 mış. Kimse giremiyor arkadaşlar. Yani kimse giremiyor. Ve P K X'in en saçma neyse en saçma şeylerinden biri de o dediğim donma. Şimdi e, hemen giriyoruz arkadaşlar partiye, parti merkezine. Şimdi arkadaşlar mesela Eray ne yazıyorsa artık. Şimdi herhangi bakın. Ben de açılmıyordu ama bilmiyorum yani açılır mı açılmaz mı. Ama bazı kişiler yapabilir yapamaz bilmiyorum ama bence olmayacak ve bazılarında olabiliyormuş. Olabilir yani ama kardeşim falan da dedi bakın. Hatta size göstereyim. Upusa Upusa göre neyse işte Upus'a göre bu parti artık mevcut değil. Ve ben de hemen buraya tıklıyorum. Bu ara bu geldi. Ben şunu yirmi liraya almam ki.
Şaka yaptım. Alırım da böyle sonra buraya, yani buraya düşüyorsunuz. Buradan kurtulmak isterseniz yani evinize falan ışınlanabilirsiniz. Arkadaşın yanınıza gidebilirsiniz. Her her şey olur. Mesela bu da mesela bir yere gidememişti az önceki kişi. Yani şurada bir kişi vardı az önce, gördünüz mü bilmiyorum ama. Yani çok işte böyle her şey olabilir. Şimdi arkadaşlar gelin birlikte ne yapalım ne yapalım? Kıyafet yapalım. Şimdi arkadaşlar kıyafet yaparken şuradan kanalıma abone olun acilen. Abone ol ki abone ol, yüz abone olalım. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle benim kıyafetlerim falan var. Ciddi bu ara çok iyi oldu. Ayakkabısı hiç beğenmedim. Ayakkabı şunu falan yapabilirim mesela şunu. Şaka mı? Yani şaka falan değil. Ciddi güzel oldu. Şunlar yakışmıyor bu arada. Yani <coughs> ben onu da almıştım ama kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar yani gördüğünüz gibi burada kaldık. Görüyorsunuz. Ve böyle şeyler olmaya başladı ve ben buradan çıkamıyorum. Görüyorsunuz. Hemen <clears throat> vesaire hemen evimize ışını, ışınlanabiliriz. Size göstereyim bir dakika. Hı. Vesaire hemen evimize e, buraya ışınlanabiliriz. Arkadaşlarımıza gidebiliriz. Ya bunların ikisini kullanırsanız kurtulursunuz. Şimdi arkadaşlar ben e, şimdi bu ben şimdi bir dakikalığına çıkacağım. Sonra tekrardan gireceğim. Sonra görüşürüz. Bye.